Burası Soğuksu Köyü. Şu an Soğuksu Köyü'ndeyiz. Soğuksu Köyü'nde bugün taziye var. Hacı Osman Çelik amcamız vefat etti. Onun taziyesine gelmiştik. Millet de taziyededir şu an. Mekanı cennet olsun inşallah. Taziye yeri de burasıdır. Amana Çemê Urusê tazî ro tazî he Çemê Urusê. Xwedê rehma xwe Hacı Osman ke, Hacı Osman vefat kir duhîne pêr. Ayna qeydê hilandin. Taziye jî gund danîne. Avha Çemê Urusê nîşawa jî da vî arê ra. Arê jî salî gelî nemira ra. Avha me Çemê Urusê nîşawa da.